Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün videomuzu dükkanımızın yan tarafından yapıyoruz. Bu KTM'miz. Bu da Mondial KT. Space Honda. Dragstar Yamaha. Elektrik sorunu var, onu yapmaya çalışıyoruz. Barış ustamız da burada.
İşçioğlu performans. Her zaman zirvede.
Tek adres. Allah'ına kurban. Bu da 07'miz. Bu da gördüğünüz gibi Mehmet Usta çalışıyor. Sarı civciv Honda'mız var. Silindir takıyor Mehmet Usta. Bu da bizim elemanın, rahat durmuyor. Usta bana yap diyor. Yerde gitmeyeceğim, havada uçacağım diyor. Onu da yapacağız.